Merhaba sevgili abonelerim ve şimdi abonem olacak dünyanın en güzel insanları, dünyanın en güzel haber bülteni son günlerde çıkan haberlerle yine karşınızda. Yeni gelenler de abone olduysa başlayalım. Almanya'da yaşayan ve arada Türkiye'ye dönen bir vatandaşın evini çaldılar. Manavgat'taki prefabrik evini yerinde bulamayan adam jandarmaya haber verdi. Kanada'da yirmi yaşındaki bir genç Tesla markalı arabasını otomatik pilota bırakarak uykuya daldı. Genç yüz kırk ile giden arabada uyurken polislere yakalandı. Fransa'da bir YouTuber elli sekiz katlı gökdelene ekipmansız tırmandı. Birkaç like için değer miydi gerçekten? yüz like gelirse aynısını yaparım. Ayasofya'nın kedisi Gli hastalandı. Artık kalabalıktan uzakta bir odada yaşayacak. yüz yirmi bin yıllık insan ayak izi bulundu. yirmi yıl kesinleşmiş cezası bulunan uyuşturucu baronu Zeliş lakaplı kadın piknikte yakalandı. Pek baronluk bir yakalanış olmamış ama. Bir vatandaş tarlada bulduğu taşı göktaşı olabilir diye evine getirdi ve yatak odasında saklamaya başladı. Torunlarının ricasıyla yüz yaşındaki bir teyze yamaç paraşütü yaptı.
Evet, Dürüye Hanım bugün yamaç paraşütü uçuşu için geldi. Yaşınız kaç Dürüye Hanım? yüz. yüz yaşında. yüz yaşında uçuş için geldi Dürüye Hanım.
Antalya'da kuzen oldukları söylenen iki adam kavga etmeye başladı. Kavgayı kimse ayırmayınca yarım saat boyunca dinlene dinlene kavga ettiler. Microsoft, Bethesda'yı yedi buçuk milyar dolara satın aldı. Yeterince fazla gelmediyse Türk lirasına çevirelim. Kayseri Bünyan Belediyesi, merkezdeki musluğu çalan hırsız için beğendiyseniz size de alalım şeklinde bir paylaşım yaptı. Artık patronlar maske takmayan çalışanını tazminat vermeden kovabilecek. Bu bölümde hiç ünlü haberi yok nedense. En azından bir yetmiş bir boyundaki Murat Dalkılıç hakkında bir haber olsaydı. WhatsApp'a kendi kendine yok olan medya özelliği geliyor. Bu özelliğin WhatsApp'taki durum özelliğinin sohbet kısmına atılmış şekli olması bekleniyor. Umarım anlamışsınızdır. Anlayanlar yoruma anladım yazsın. Hatay'da çuvala dolanmış Nil kaplumbağası bulundu. Tedavisinden sonra geri suya bırakıldı.
yirmi bir sıfır dokuz iki bin yirmi tarihinde Nil kaplumbağasını doğal yaşam ortamına bıraktık.
Kendi yansımasıyla kavga eden keçi arabada üç bin liralık hasar oluşturdu. Güvenlik kamerasını fark eden hırsızlar çaldıkları plakayı geri yerine taktı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, daha fazlası için abone olmayı unutmayın. İyi günler.